Şimdi kolları önce dikelim. Şöyle bir tanesini iğneye geçirdim. Dikerken de şu şekilde yapalım. Şimdi bunun yan tarafını tutuyorum. Kolun bir tanesini aldım. Fark etmez. Şurada son bir, iki sıra var. Bir sıra boş bırakacağım. Şuradan itibaren tutturacağım. Önce yerini belirleyeceğim tabii. Daha uzun bir iğne de kullanabilirsiniz. Diğer kolu da alıyorum. Yerini belirledim. Şimdi bir tanesini birlikte dikelim. Diğerini de siz kendiniz yapabilirsiniz. İpi takmıştım zaten. Bir sıra boş bırakacağım demiştim. Altındaki yerden batıyorum. Şuradan çıkardım. Şuradaki iki katını alıyorum. Buradan aynı noktadan batıp bir sıra boş bıraktım. Şuradaki yerden çıkacağım. Tam ucundan çıkacağım ki kaymasın. Buradaki iki katını alıyorum. Bastırıp tekrar buradan çıkıyorum.
İpi şöyle arka noktadan çıkaracağım. Diğer kolu dikip ikisini burada düğüm atacağım. Şimdi burayı da dikiyorum. Şu noktada görüşeceğiz. Evet, ben diğer kolu da diktim. Diğer ipi çıkardığım noktadan bu ipi de çıkardım. Şunları da çıkarayım. Burada şimdi iki ipi düğüm atacağım. Birincisini normal attım. İkincisini sıkı şekilde atıyorum. Bir tane daha. Şimdi buradan aynı noktadan batıp içeri doğru ipi çekiyorum. Biraz yürütüp herhangi bir noktadan ipi kesiyorum. Diğer ipi de gizliyorum aynı şekilde. Kırmızı renkle şuradaki üst giysisi için yirmi tane zincir çekelim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Sonrasında yirmi tane zincir. Ben şu şekilde çekeceğim. Çünkü şuradaki üstleri kullanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İki tane boş bırakıp üçüncünün zincirlerin şuradaki arka kısımlarına batıp tekli trabzan yapacağız. İki tane boş bıraktım. Üçüncüsüne battım. Birinci tekli trabzan tek seferde kapatıyorum. Şuradaki orta noktalarına batarak yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane tekli trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Dikebileceğim kadar ip mesafesi bırakıyorum. Şöyle göz kararı ipi kesiyorum. Şuradaki kısa ipi de bir iğneye geçiriyorum. Gizleyeceğim arkadan. Takabilirsem tabii. Bunu da daha sonra buraya şu şekilde üst giysi olarak yapacağız. Şimdi yeşil renkle başlangıç ilmeğini çekiyorum. Sonrasında yirmi sekiz tane zincir çekelim. Yine zincirin arka katlarına batacağım için ben hep şu şekilde yapıyorum. Şuradaki yerden minicik tutuyorum. Burada batabileceğim kadar mesafe bırakmış oluyorum. Ama siz normal şekilde çekebilirsiniz. Hatta ben bugün normal çekeyim. Bakalım yapabilecek miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz. Bir boş bırakıyorum. Çeviriyorum ve zincirlerin yirmi sekiz şuradaki orta kısımlarına batacağız. İşte ben bu şekilde yapamıyorum hiç. Şu an birincisini yaptım. yirmi yedi tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde devam ediyorum. dört, beş. Şimdi yirmi yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yine zincirlerin buradaki katlarını değil çeviriyoruz. Buradaki orta katlarına batıyoruz. bir, ikinciye batıyorum. Sık iğne. Şimdi dört tane tekli trabzan yapacağım. Bir sık iğneden sonra birinci tekli trabzan, ikinci, üçüncü, dördüncü ve şimdi altı tane de ikili trabzan yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de ikili trabzan yaptım. Şimdi hemen ilk sıradaki yere kaydırma yapıyorum. Bunun aynısını tekrar edeceğiz. Ee, sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Etek olacak bu. Tekrar on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İkincisine batıyorum. Yine orta katlarına sık iğne. Şimdi dört tane tekli trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. altı tane de ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, ve altı. Bir boş bırakıyorum.
Bir boş bırakıp ikinciye kaydırma yapıyorum. Bundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sıra sonuna kadar ben devam edeceğim. Kaç tane olduğunu size söyleyeceğim. Şu an iki tane yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar ilerliyorum. Aynı şekilde yapacağız. Bir boş bırakıp kaydırma, bir boş bırakıp kaydırma. Bunları yapacağız. Bunlar etek ucu olacak. Sonrasında şöyle üst üste koyarak hepsini kıvırarak devam edeceğiz. Şimdi ben bitiriyorum. Son aşamasını göstereceğim. Şimdi ben tamamladım. Kaç tane olduğunu sayacağım şimdi. Bu birdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üçüncüyü kapatacağım. Fazla gelirse de hiç problem değil. Çünkü zaten kat kat olacak. on üçte bir boş. Şuraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Burada bir boşluk kaldı. Onu da şimdi bir zincir çekip uzunca bir ip keseceğim. Çünkü buralarını dikip aynı zamanda ana gövdeye dikeceğim için kestim. Sonra iğneye geçireceğim. Şuradan çıkarayım. Şu kısa ipi de gizleyeyim önce. Geçirdim. Şimdi bunu Burası benim kıyafetin olduğu yer. Yeşille, eğer yeşille yapıp burayı da yeşille yapabilirsiniz. Belli olmayabilir. Ben farklı renk kullandım. Problem değil ama. Şimdi iki ucunu birleştireceğim önce. Şuradaki yaprağa dikkat edelim. Şurası başlangıç. Şöyle ortalıyorum. Bunu da şöyle üzerine koyacağım önce. İğneye geçirmiştim. Buradan şöyle çıkarıyorum. Şimdi buradan batacağım noktalar şuradaki çizginin olduğu kısım. O yüzden çim, çimler biçildiği için ses geliyor, gelecektir muhtemel. O yüzden şimdi dikmeye geçeceğim için videoyu kapatıyorum. Buradan dikeceğiz dikkatli şekilde. Ben şimdi dikeceğim. Yani bu ses sizi rahatsız etmesin. Sonrasında geleceğim. Evet, ben diktim. Şimdi ip uzun zaten kesmiştim. Şimdi bunu şuradaki noktaya kadar indireceğim dikkatli şekilde. Şuradan son kez batıyorum. Şöyle alttan çıkarıyorum. Bunu tabi birleştirmeden önce de yapabilirdik ama ben şimdi önce birleştirmek istedim. Şimdi şu noktadan üst üste koyarak ilerleyeceğiz. Üstüne koyup Buradan tekrar çıkıyorum. Sıradakini alıyorum. Şöyle size tam yerini de söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan sayıyorum. Şuradaki sonuncu ikili trabzan bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciyi şöyle üzerine koyacağım ve dikeceğim. Buradan tekrar çıkıyorum. Sabitlemek için bir, iki, üç, dört, beş. Sadece kıyafetin buradaki kısımlarını dikiyoruz. Bu şekilde dike dike etrafını dolanıp şurada bitirme noktasına geldiğimde görüşürüz. Sıranın sonuna geldim. Şimdi buraya da düğüm attım. Arkaya geçirdim. Buradan da ipi yürüteceğim biraz. Ve fazlalığı keseceğim. Şimdi bu yaptığımız kırmızıyı düz yüzü bize bakacak şekilde kollarının arkasından şöyle geçireceğim.
Ve bunu da dikkatli şekilde dikeceğim. Önce şurayı birleştirebilirim. Bu şekilde dikeceğim. İpi gizleyeceğim ve bitireceğim. Şu şekilde diktim. İpi de tam ağız kısmında çıkardım. Bunu da sonrasında farklı bir iple düğüm atacağım. Şimdi kafaya geçebiliriz.